Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bu videoda nasıl bedava bir şekilde inşaatçı ve araştırma iksiri alabilirsiniz. Bir de dostlar, inşaatçı ve araştırma iksirinin yanında da bu ekipman etkinliğindeki madalyalardan nasıl şöyle 100, 200, 300 tane bedava bir şekilde ekstradan kazanabilirsiniz. Sizlere bunu göstereceğim abi. Bu arada videoya geçmeden ben 1-2 gün önce yaptığımız çekilişi açıklamak istiyorum. Bir kişiye ismi özel düzen çekilişimiz vardı. Şöyle de ekrana verim abi. Düzen videomuzda bir kişiye Furkan'ın çizeceği ismi özel düzen çekilişimiz vardı. Hemen onu çekelim. Onu çekmeden önce bir duyurum daha var. Discord sunucumuzda halen arka plan çekilişimiz devam ediyor. Burada ilk çekilişimizi yaptık. Çekilişler devam edecektir zaten. Şu anda 59 kişi katılmış. Sizler de katılmak istiyorsanız sunucumuza açıklamalar kısmındaki linkten katılıp COC Türkiye Discord sunucumuza açıklamalar kısmındaki linkten katılıp çekiliş odasındaki buradaki konfetiye basıyorsunuz. 2-3 kez basabilirsiniz. Tekte algılayamayabilir. Bastığınızda burada Live Giveaway yazısı çıkacak. Buna basmıyorsunuz. Bu yazı çıkıyorsa bilin ki katılmışsınızdır. Zaten şurada entries artacaktır bir tane. Entries kazananlar, pardon katılanlar demek abi. Bu entries arttığında siz de katılmış oluyorsunuz. Bir de bu yazı çıktığında. Burada bu arada bayağı bir aktifiz, ne bileyim güncelleme geldiğinde, bakım olduğunda, o olduğunda, bu olduğunda burada birbirimize köy tavsiyeleri veriyoruz. Düzen kanalları açtık. Daha bunları tabi göstermedim. Daha düzenleri atmadık ama bunları da yakın zamanda atacağım, halledeceğim. Onun dışında işte burada bir sürü bizim ekibin video duyuruları yapılıyor. Mesela Hilmi abi video atmış, onun duyurusu gelmiş abi. Biliyorsun zaten bizim ekibi CBAGM, CMF, Albaycan, işte Hilmi abi. Bu ekiple birlikte Discord sunucusu açtık. Bu sunucuya da kesinlikle gelebilirsiniz. 100 kişi olduk bu arada tamı tamına. 100 kişi de hayırlı olsun diyelim. Sizler de gelip aktif sohbete katılabilirsiniz. Çekilişe de katılabilirsiniz. Şimdi gelelim abi. Şu çekilişi çekelim. Sonra da videonun konusuna geleceğim. Bedava inşaatçı iksirini nasıl alabilirsiniz diye. Geliyorum abi. Zaten ben video linkini kopyaladım. Düzen video linkini kopyaladım. Şu video linkini, bu arada düzen videosunun part 2'si gelecek. Hatta büyük ihtimalle bu videodan birkaç saat sonra düzen videosunun part 2'sini atarım. Günün ikinci videosu olaraktan. Şu anda saatlerimiz 16.57'ymiş. Yani 5 diyebiliriz. Bu videoyu 5.30 gibi atsam akşam 8-9 gibi de ya da yok ya, bu düzen videosunu ben yarın atayım. Şu an pazartesi, aynen salı günü atalım. Salı günü ne bileyim 16.00 17.00 gibi düzen videosunun part 2'sini atayım. Bugüne hiç bulaştırmayalım, hem yetişmeyebilir hem de yarına daha da çok güzel bir şekilde olacağını düşünüyorum. Şimdi gelin çekilişi çekelim abi hızlı bir şekilde. Ateş eline sağlık demiş. Instagram bırakmanız lazımdı. Ama Baba Kral PQ'ya çıkmış. Temmuz VH Solo isimli Instagram hesabı varmış. Ben zaten kendisine ulaşacağım. Hayırlı uğurlu olsun abicim. Baba Kral kazandı ismi özel düzen çekilişini. Kendisine ulaşacağım dediğim gibi. Eğer bana dönüş yapmazsa çok yüksek ihtimalle dönecektir ama dönüş yapmazsa gene buradan bir sonraki videoda falan çekeriz.
Dönüş yaparsa da ben zaten bilgilendiririm sizlere de, bilginiz olsun. Kazananımız Baba Kral oldu. Şimdi de gelelim bedava inşaatçı iksiri ve araştırma iksiri, bir de 100 tane rak madalyası nasıl alabilirsiniz? Şöyle geliyoruz abicim. Bir kere açıklamalar ve yorumlar kısmına ben zaten linkini koyarım. Supercell'in resmi kendi sitesine giriyorsunuz. Supercell Store. Google'a yazarak da girebilirsiniz Supercell Store diye veya benim linkimden de girebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Bir kere burada böyle Clash of Win kutlu olsun diye böyle bir paketli maketli bir level level bir şeyler yapmışlar. Burada ilk olarak ücretsiz 100 tane rak madalyası var. Buradan beleş 100 tane madalyanızı alabilirsiniz abi. İlk ödülümüz buydu. İkinci ödülümüz ise bir tane inşaatçı iksiri, bir tane araştırma iksiri görüyorsunuz. Bir tık aşağı kaydırdığınızda o da geliyor. Büyük ihtimalle bu ödülü de şey için verdiler. Hani bugün oyunlar falan çöktü ya. Brawl Stars çöktü. Bütün Supercell oyunları çöktü. Clash of Clans çöktü. Büyük ihtimalle onu da bu ödülü de yani onun için getirmiş olabilirler diye düşünüyorum. Şöyle ücretsiz olaraktan inşaatçı ve araştırma iksirimizi de alalım abicim. Güzel. Aldık zaten, hesabımıza gelmiştir. Şöyle de bir oyuna bakalım. Aynen 100 madalyamız da gelmiş. Araştırma iksirimiz ve inşaatçı iksirimiz de gelmiş güzel bir şekilde.